Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız. Gördüğünüz gibi teke tek atacağız. Pro 4'üm şu anlık. Ama size göstereceğim gibi benim karşı atakta dünya klası oldum ve ben bunu bir zorla yapmadım. Bana göre çok kolay oldu. Bugün karşı atak gireceğiz arkadaşlar. Sonrasında belki girebiliriz şeye, teke teke. Ondan sonra teke, bundan sonra teke teke gireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Bu arada efsaneviye doğru gitmeye çalışıyorum ben de karşı atakta. Ben hemen maça girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girdik. Benim kadrom böyle. Bakalım karşı takımın da kadrosu böyleymiş. Kolay gibi arkadaşlar. Hemen başlayalım. Güzel gollerle atacağımızı biliyorum. Hemen gidiyoruz oraya. Vurdum. Abi kendi oyuncuma takıldı. Vinicius da atamadı ya. Tamam. Yeniden başlıyoruz. Bunu da atarız. Yani acemi de değilim arkadaşlar. Daha benim çok güzel gollerim var. Rövaşata goller de atarım belki. Ben nedense çok şey vurdum ya. Üf. Martinez'den rövaşata gol gelsin. Oh, çok güzel. Mis gibi nefis bir gol. Hemen ortayı açıyorum. Martinez de bir vursun. Direkt. Martinez'le yine başlıyorum hata. Rövaşata çekmek istedim ama rövaşatayı çekemedik. Pası verelim. Çok bekledim, çok bekledim. Aşırı bekledim. Olamaz böyle bir şey. Vuralım. Gol attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, benim aboneler de gelmem lazım. Canlı yayın açmam için 50 abone lütfen. Şu anlıkla 27 aboneyiz. 28 aboneye, yani 50 aboneye doğru gitmemiz lazım. Çok önemli arkadaşlar benim için. Bakıyorum arkadaşlar, videolarım alıyor beğeniler ama çok fazla da bir değiller yani. Bir tane videom yani alıyor en fazla, videom bir tanesi 26.000 beğeni, yani şey beğeni diyorum ya, görüntülenme almış en fazla bir tanesi. Bir tanesi 26.000 görüntülenme almış sadece. Görüntülenme benim için önemli değil. Ben sadece beğeni, abone istiyorum arkadaşlar. Lütfen siz de abonelerle verin ve ben de bir güzel hemen 50 aboneye gelelim. Canlı yayın açalım arkadaşlar. Sizden aboneler bekliyorum. Hemen karşı atağı bıraktık arkadaşlar şimdi. Teke tek geçiyoruz. Teke tek maçına girdim mi hemen açıyorum yayını. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Az önce orada yanlışlıkla bir görüşürüz falan dedim. Yani ben oraya bir yanlış dilim tutuluyor. Çünkü ilk videom. Şimdi bakalım. Karşı adam fazla güçlü değil. Ben onu alırım. Bu adam çok kolay arkadaş. <laughs> Gördüğünüz gibi benim kadrom. Bir de onun kadrosuna bakar mısınız arkadaşlar? Kimin kadrosu daha iyi yorumlarda yazın. Görelim bakalım. Hemen maçı başlıyoruz. Vinicius oradan pasını verdi. Dendoncker. Bu arada arkadaşlar, vs atmak isteyen ismimi yazsın, bana arkadaşlık atsın. Ben oradan kabul ederim. VS atalım. Kim yenerse helal olsun. FC Mobile oynayanlar hemen yorum atsın. Ben ismimi yorumlara yazacağım. Siz de yorum vs atmak isterseniz geliniz ve bana yazınız. Ben zaten hemen sizi oradan gönderirim ve maç isteyin gönderirim yani. Oradan da beraber maçı yaparız. Yalnız benim adamlarım niye böyle ya? Ronaldinho'su gidiyor, Musiala attı ya. Sıkıntı. 1-1 berabereyiz arkadaşlar. En çok beğeni ve abone istiyorum. Şuradan bir tıklarsanız. Hemen zaten şu alta bakın. Hemen altta bir abone tuşu var. Abone tuşundan basın. Oraya bir yumruk atın. Orası zaten abone olacak direkt. Sizin bana, benim sizde abone alırsınız. Bana kim abone olursa ben de ona abonelik atıyorum. Ona göre yani. Hadi bakalım. Pirlo. Pirlo vuruyor. Korner. Buradan bizim adamı verelim. Daha iyi avantaja sokalım. Bakalım Vinicius şimdi atabilecek. Theo. Theo vurdu ve gol. Allah. Adam son anda kurtardı, bir de çok kötü oldu. Benim şu anda böyle oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, siz bana oyun isteği atarsanız biz burada tek tek atarız. Ve ben bunu hesaba da yükleyeceğim. Tak offside arkadaşlar. Siz bana istek atın arkadaşlar. Ben sizi bir de YouTube'a atacağım. Oradan da bakarız. Bu arada arkadaşlar, abonelerime baktım. Abonelerim de YouTube hesapları varmış.
Mesela Black Controller 2. Ona ben baktım. O benim arkadaşlar aslında kuzenim. Ona da abone olmanızı isterim. Black Controller. Ona lütfen abone olun. O benim kuzenim. Biraz saçma salak videolar çekiyor ama ona yine de abone olun. Çünkü bir videosunda bana abone olmanız için söylemişti diye biliyorum. Lütfen ona Black Controller yani kuzenim Emir Osman'a abone olun. Güzel goldü. Haaland'la attık. <sighs> Haaland'la ikinci golümüz müydü ya? Hiç hatırlamıyorum. Başımda döndü vallahi. Geveze. Çok konuştum. Haydi bakalım. Devre arası ikinci yarı geliyoruz arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Maçımız da başladı ikinci yarı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Grimaldo topu kapamadı. Martinez arkasından koşuyor. Theo ne yapıyorsun Theo? Kaleci de mal mal bekliyor orada. Bu adam bota benzemiyor. Biraz iyi oynuyor ama gerekçesi bir şey yok. Tamam arkadaşlar, ben buradan nete gole gittim. Bu adam yani fazla baskı yapmıyor. Adam kolay gibi geldi bana. 110'luk Vinicius Junior'ımızı da attık. 3-1 oldu arkadaşlar maçımız. Haydi bakalım, çok iyi. Of. Fazla da iyi bir gol değil. Benim daha iyi gollerim de vardır. Martinez baskı yapıyor. Martinez oradan topu alamadı. Sandwich. Grimaldo oradan foul yapmaya çalıştı ama alamadı, veremedi, atamadı foul'ü. Konuşamadım bir türlü ya. Neyse. Yani niye oraya pas veriyorsun ya? Neyse, Grimaldo ile oradan çıkacağız. Theo. Hayda. Ben oradan Pirlo'ya pas vermeye çalışıyorum. Başka yere vuruyor ya. Vinicius Junior'la gidiyorum. Martinez'e pas vermem. Offside olur. Vinicius. Vinicius vuramadı. Oradan yine vuramadı. Martinez. Hadi be. Birazcık daha güçlü vursaydım olur da belki de. Olay olabilir inşallah. Of.
Hadi be o. Kalecimi iyi kurtardı vallahi. Nice Simon. Grimaldo ile orayı kapatayım, neyse ortayı açtı. Ya bu nereye pas verdi ya? Neyse hadi son gol geliyor arkadaşlar. Evet geliyor son gol. Bu şutu da abanarak yapalım. Tamamdır. David attı, bu işi kökünden halletti arkadaş. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone ve beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi haftalar dilerim. Haftanızı iyi geçirin. Hafta sonunuz güzel geçsin. Görüşmek üzere. Abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.